Evet, ne yapıyoruz bugün?
Alptekin ne yapıyoruz?
Elden robot yapıyoruz.
Bugün robot el yapıyoruz tertemiz.
Evet, babam yapmaya başlamış.
Bu arada
Önce elimizi, elim ben çiziyorum. Biraz büyük çizeceğim.
Unutmayın kalp atmayı ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
bu arada elimizi çizelim. Çizdin mi?
Ne yapıyoruz? İlk önce elimizi çiziyoruz. Kardeşim anlat lütfen.
Elimizi çiziyor. Elimizi çiziyoruz. Merhaba, ben robot Pipa.
Robot?
Evet.
Yok yok, sen kimsin?
Hadi. Buradan böyle kes, böyle bir şey olmuş. <laughs>
Nasıl oldu?
Hmm.
Evet, elimizi zaten yaptık.
Keseceğiz oradan.
Biz hemen elimizi kesip geliyoruz.
Tamam.
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Dört parçaya ayırdım.
Daha kesmedik. İlk önce e, çizdiğimiz parmakları ne yapıyoruz?
Bir, iki, üç.
Dört parçaya ayırıyoruz.
Hayır.
Bu ayırdığımız yerler neresi biliyor musun? Buraları katlayacağız. Eklem yerleri olacak şurada.
Şöyle katlayacağız bak böyle.
Hmm, öyle katlayacak mısın?
<gasps> Abla seni uçurdum böyle.
Hı.
Uuu.
Şu an havadasın bak.
Şimdi bunu kes.
Havada kal okul
Ee, makas birazcık olmayacak ama birazcık
Bak havadasın.
Keseceğiz, keseceğiz.
zor olacak sanki.
Yok yok, kolay olur, bir şey olmaz.
Bu nereden geldi? <laughs> Ya ben.
Sen mi yaptın?
Kim, kim çıkarabilir?
Ee, baba bu bant çift taraflı bant mı yoksa normal bant mı?
Yok, normal mı?
Bir de şöyle. Arkadaşlar hazır mısınız?
Bir şey diyeceğim, birazcık ortalığı toplasan Alptekin. Çok dağınık.
Peki bu ses çıkaralım.
Alptekin parmakların Alptekin parmakların isimlerini biliyor musun sen?
Hı?
Parmakların isimlerini biliyor musun?
Baş parmak, orta parmak, serçe parmak, yüzük parmak.
<laughs>
O kadar.
İşaret parmağı.
Aa, onu unuttum.
Bak o zaman dört parmağımız var abla.
Bilmiyorum. Hayır, belirlemeden.
<laughs> Yanlış yapıyorum.
Tam beş parmağımız var, değil mi?
Anne geriye doğru sayayım mı?
Hayır, parmakların isimlerini say. Parmak
on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, sekiz,
Babacığım onları birazcık gösterelim mi?
Parmakların isimlerini say Alptekin.
dört,
Makaslar kesmiyor ki.
Alptekin.
Lütfen yapma anneciğim.
Parmakların isimlerini say.
Şöyle parmaklar.
Serçe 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 u.
Ee, biz e, mor renkle yaptık.
Serçe serçe.
Bak bu baş...
Serçe serçe.
Siz siyahla da yapabilirsiniz.
Neyi?
Gözüm lazım. Allah.
Şöyle şeylerimiz var.
Parmakları ayıracağız şimdi.
Birazcık zor bir işe benziyor.
Karton kalın.
Ne yiyeceğim?
Makas kesmiyor.
Evet, bir dahakine yani maket bıçağıyla da olabilirdi ama şu an yanımızda maket bıçağı olmadığı için
Bu arada yorumlarda yorumlarda
yorumlar kapalı değilse yazabilirler.
bu arada dışarıya çıktım, dışarıda geldikten sonra ve dışarıya çıkarken
Oo, elimiz böyle oldu ve babamın eli oldu. Artık babam kullanır bunu.
dışarıya çıkar dışarıya çıkarken maskeyi takmayı unutmayın çünkü koronavirüsü biliyorsunuz, bilmeyenler daha olabilir.
Hı.
<laughs> Bilmeyen kaldı mı acaba?
Acaba bilmeyen var kaldı mı?
Dışarıya çıkarken maske takmayı.
yirmi dokuz bin vakayla.
Evet. Acaba şu an kaç?
yirmi dokuz bin.
Alptekin. Neydi bu sloganın adı? Maske.
Neydi?
Maske, sosyal mesafe.
Mas.
Ve el yıkama.
Temizlik.
Evet efendim bugün.
Ama birazcık büyük bir elma oldu sanki.
Aa, ağırmış birazcık lan.
Ya robotun eli büyük olur.
<laughs>
Tamam.
O zaman babamın eli de burada bu eli.
Ben birazcık denerim. Hav hav hav.
Hı. Şimdi bunu kestik. Ek
Evet, elimiz hazır. Şimdi eklemleri kıvırıyoruz.
eklem yerlerini bü bükeceğiz bunları böyle.
Görüşürüz. Elveda makas. Makas ben.
Şöyle ben de aşağı indim.
Hayır öldü.
Evet, şöyle bükülmesi gerekiyor. Kardeşim sen neden bir şey yapmıyorsun?
Ne yapacağız bu pipeti?
Şöyle birazcık daha kıvıralım bence.
Pipetleri şimdi kesme, eşit keseceğiz. Dur onları ayarlayacağım ben tek tek hepsini yapacağım.
Peki. Biraz zor bir işe benziyor gerçekten.
Merhaba, benim adım Doğuşan Çekiş. Bu bir şey benzemiş gibi duruyor.
Karton herhangi bir karton olabilir. Bunda hiçbir sakınca yok. Onu da söyleyeyim.
Ay, ay.
Bir şey diyeyim, bence annem buraya şey koysun.
Ne?
Şarkı koysun.
Neden?
Annem de arkamızda uyuyor.
Bilmiyorum. <laughs>
Ve sab sabah değil. Şuradan şöyle göstereyim.
Gel gel buraya gel.
<laughs>
Neyi göstereceğim?
Oo, nasıl bir şey oldu?
Şurama bakar mısınız?
Robot eli.
Şuraya bakın bir.
Wow.
Şurama bakın.
<laughs>
Ne?
Versene. Ben yapacağım.
Ha, dur dur dur.
Orayı ben yapayım.
Bitmedi ama bir dakika.
Bak bu eli ben yapayım.
Ee, bu ip birazcık kalın.
Bu eli ben yapayım.
Daha da ince ip kullanabilirsiniz. Bu iple daha iyi olacağını düşündüğümüz için bu iple yapıyoruz biz. Bir de pipete ihtiyacımız var.
Abla alttan tut.
İhtiyacımız var da.
Acaba yetecek mi? Uçtu. Yuu.
Bir.
Ab A abla kötü bir...
Kaç tane olması gerekiyor? Eklemlere göre mi şuralarda?
Her ek, her ekleme bir tane yapacağız.
Abla ne yapmıyordu? A ab
Şu çizgili yerlerim baba.
Evet.
Hmm.
Dur.
O zaman e, şuraya ayrı bir yer şey yapmamız gerekiyor.
Önce dur. Önce eklemleri bir yapalım, ondan sonra.
Şu, ama bunlar baba, bunlar sanki birazcık daha küçüktü orada.
Gerek yok.
Peki şöyle. Pipetlerimizi birazcık ayırdık. Ay birazcık beklemiş burada kamera.
Hı.
Şimdi buraya yapıştırıyoruz. Bantlarımız güçlü. Ama buna normalde silikon kullanılıyor.
Biz silikonumuz olmadı.
Hayır, silikonumuz var ama e, şu anda
Ma
Silikona gerek yok şu anda.
Hey George.
silikona gerek yok.
Artık
Hey George, versene borç. Olmaz Michael. Ben ne diyor? Hey George.
artık iki dakika susmaya denesen.
Bak.
Ee, en azından onlar da yüzük gibi görünür sanki.
Bak bununla şey de yapabiliriz ha.
Gösterelim mi arkadaşlarımıza babacığım?
Bununla bıçak yapacağım.
Şöyle şu eklemler şöyle oldu.
Bıçak.
Şimdi şuraya da bir tane olacak. Sonra buralardan, bu deliklerden ip geçireceğiz. Ne arıyorsun babacığım?
Bıçak yaptım. Seni keseceğim.
Şöyle.
Kaç.
Oo, bıçak mı yaptın? Bıçak. Oo.
Arkayı keseceğim.
Oo.
Kaç. Kaç.
Artık ne yaptın sen hiç anlatmıyorsun ama. Sen
Abin benim elimi kes.
Ha evet, şöyle ilk önce ne yaptık? Elimizi elimizi yerleştirerek bir kağıda ilk önce elimizi çizdik. Sonra elimizi ne yaptık? O karton olan yerden elimizi kestik ve sonra eklem yerlerini kıvırdık.
Ama elimizi yap, yaptıktan, çıkarttıktan sonra kardeşim birazcık sessiz olmuşsun. Şu gördüğünüz eklem yerlerine çizgi, çiziklerimizi attık. Sonra şimdi de küçük küçük pipetler yaptık. Şimdi onları da,
O pipetlerde kaslar olacak.
evet, o pipetler kaslar olacak. Nasıl biz elimizi böyle yapabiliyoruz? O da böyle elini yapabilecek. Kalem tutabilecek böyle mesela attım.
Makas alabilir miyim?
Şöyle şöyle tutacak o da.
Bu en küçük şey. Ay.
Mesela bunu bile tutabilir. Mesela böyle biz yapacağız, böyle kullanacağız. Şöyle çekeceğiz. Kendilerimize bunu alacak, koyacak böyle.
Böyle bakın.
Biz şu an devam ediyoruz.
Bak roket yapayım.
Ama kapağı açmayacağım.
Ne aba.
Şurayı birazcık düzeltecek mi kardeşim?
Ay.
Çok dağınık oldu burası.
Bak şimdi şarkı yapacağım. Abla şimdi nasıl devireceğim?
Ee, acaba bir tane parmak kaç tane şey gerekiyor baba?
Abla şimdi ikisini aynı anda nasıl devireceğim?
Çünkü biz şey üç ayırdık ya.
Abla şimdi ikisini aynı anda nasıl devireceğim? Allah.
Oo.
Abla kamera bana ver. Sen ip al gel.
Hop, ben ipi alırım.
Birazdan. Birazdan.
Ben alıp geleyim mi?
Bak.
Ben alabilirim ama şu an kamera tuttuğum için.
Alıp geleyim.
Alttakini alsın.
Ay. Bakalım.
Baba bir şey sorabilir miyim? Bu bantlar senin kullan kullandığın gibi mi kullanılıyor yoksa
Birazcık masa hareket edecek.
Bu fiber bant.
Arkadaşlar birazcık masa hareket edecek.
hmm, fiber bant?
Kopmaz kolay kolay.
Kolay kolay kopmayan bant. Şöyle göstereyim, yani birazcık esnek, hiç esnek değil diğer bantlar gibi. Sert bile.
Buradayım.
<laughs> Hadi geç ablacığım. İpimizi getirdik.
Ben niye girme?
Yani ipler gibi sert, bu da öyle söyleyeyim.
Ay.
Bu ipler gibi o da sert.
Bu ne? Bu nereden çıktı? Anam. Ayağıma bu dolandı.
<laughs> O ne? Senin bantla oynarken yaptığın bant olabilir mi?
Bak. Bakın.
Allah'ım her yer dağıldı. Hiç sevmem dağınıklığı.
Bakın bunu tişörtümle kalp sesini çıkardım.
<laughs>
Ama gerçekten
Evet, şu an devam ediyoruz.
bir ben şarkıcıyım. Bakın burada şey var. Parmak var.
Yok, bence o şarkıcı değil.
Ben şarkıcıyım.
O başka bir şey. Şöyle elimiz hala devam ediyor. Kardeşim.
Makas alabilir miyim?
O zaman ben de diğer makası alacağım. Diğer makas nerede? Diğer makas ver.
Bilmiyorum nerede.
Evet, diğer makasımız nerede? Bir zaman makası bulup geliyoruz. Şimdi videomuza devam ediyoruz.
Ama bari.
Makasımızı da zaten bulduk. Şöyle. Elimiz nasıl gidiyor babacığım?
Ben de böyle bir yandan da şey yapıyorum.
Yani.
Bir tane par gizli parmak var.
Ne yapıyorsun?
Gizli tırnak parmak.
Şöyle babacığım gösterebilir miyim elime alıp?
Hı hı.
Şöyle bir el oldu. Benim elimden çok büyük.
<laughs> Bakayım.
<laughs>
Oy.
Devam edelim. Alttaki.
Ay serinleyeyim dur.
Kardeşim bence devam edelim.
Bence çok serinletiyor bak.
Alttaki verir misin?
Çok serinletiyor. Arkadaşlar bu ipi tutanı çekeceğim. Öy, öy.
Uuu, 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 uuu.
Biri çekti. Ay Allah. Allah'ım gitti.
Oo, ailemiz bir sürüymüş demek ki. Nasıl da çekti değil mi ipi?
Evet, nasıl çektiler?
Çok büyük bir aileymiş.
Bam.
Elimiz çok güzel gidiyor.
Ben kalp sesi çıkarıyorum.
Kalp sesi. B, b, b.
Ger
<clears throat>
gerçek olmayan kalp sesi.
Bu gerçek olmayan bu gerçek.
O gerçek olmayan,
Bazen de...
o gerçek olmayan bu gerçek olan. O ses nereden geliyor?
Oo, elimiz çok güzel oluyor. Ee, iplerimizi de şu uçlara bağlayacağız değil mi baba?
Hı hı.
Size bir ses çıkarayım mı?
Aslında bu elin vücudunu da yapmak gerekiyor ama çok uzun iş.
Size bir şey, size bir,
Bunları birazdan alttakine ip bağlayıp alttakini oynatacağım.
size bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bakın şimdi size bir şey yapacağım. Göstereyim.
Merhaba arkadaşım. Bak. Merhaba arkadaşım. Nasılsın? İyiyim. Niye yaklaş yaklaşmıyorsun ki? Hayır yaklaşma. Sos sosyal mesafe.
Ben de gelebilir miyim? Aa, ben Covid.
Peki.
Biliyor musunuz ben Covid olmuşum.
Abla.
<laughs> Şaka şaka.
Arkadaşlar bir şey ar a, arkadaşlar arkadaş aa buraya.
Onu uçurma baba bence.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bir diyorsun ya arkadaşlar.
Ee, galiba şu şeylere, şuralara uzun pipet gerekiyor.
Ne biliyor musun? Şuradaki arkadaşlar da şurada. Hani orada.
Pipetimiz var mı daha?
Merhaba arkadaşlar. Adınız ne? Yorumlara yazın. Abi yorumlarım.
Abuzer.
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
Evet, gösteri burada bitti. Görüşürüz.
Abdest seni görmediler şu an. Ben babamı gösteriyordum. <laughs> Boşa yaptın.
Ama yine de ya becerik oldum.
Şuraya da bir tane pipet taksan olurdu aslında baba.
Master Bye.
Takacağım takacağım.
Arkadaşlar kulağıma bir şey söyleyeceğim.
Neyi?
Bu eli yapılmanı hiç kimse arkadaşlar.
<laughs> Neden anlatmasınlar? Herkes izleyecek mi ama?
Sebep?
E, izleyebilir yani ama.
Sebep yani. İzlesinler. Anlatsınlar ki ailemiz büyüsün.
Ha şu şeyin adı neydi? Kıçı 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 kıçı. Neydi?
O ne?
Şu rap şarkısı yapıyorsun ya, onun adı neydi?
<laughs> Ama
Kendime yeni tırnaklar yapıyoruz. Bak
pipetimiz bitti mi baba?
Az kaldı.
Hmm. Pipeti göremiyorum, demek ki bitmiş. Çok az kalmış.
Pipet mi? Pipet bitti.
bitmedi. Bir tane kaldı. Bir tane fazla kaldı. Bir tane fazla.
E, bu bantı nerede bulabilirler baba?
Elektron elektrik
Hırdavatçılarda.
Necden?
Hırdavatçılarda.
Hırdavatçılardan. Hmm.
hırdavat.
Hırdavat ne?
Hırda at değil.
Ben de bilmiyorum.
Hırda at. Hırda at değil.
İnşa, inşaat malzemesi satan yerlere
Hırda.
He.
hırdavatçı denir.
Ama ama şey gördün mü?
Senin de işin o. Yani o değil de ona benzer bir iş olduğu için sen de oradan almışsın.
Bakın yeni tırnaklar yaptım kendime.
Oo, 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 tırnaklara bak ama bence bu çok daha güzel oldu.
Bakın şimdi yeni tırnaklarım çıktı.
Şey yapalım mı?
Hazır mısın? Bir, iki.
Wow, elimiz hazır oldu sanki.
Ama elimiz, elimiz dövme yaptırmış.
Az kaldı.
Bakın.
Bence buna şey de yapalım baba.
Bir saniye.
Buna oje de yapalım, bu kadın eli olsun.
Olur.
<laughs>
Bakın bir şey söyleyeyim baba. Bir çek elini.
Ya da eline tüy yapalım, erkek olsun.
Dur bir saniye, bir saniye. Bekle. Bekle.
<laughs>
Bakın. Burada şey var. Eline dövme yaptırmış. Senin ay bari
Bir dakika ver.
Ama bence onu
bari elimi
Ver bakayım.
artık bırakalım babam. <laughs> Onun senin elinde olacağını hiç sanmıyorum Alptekin.
ne benim şarjım
Aa.
Hı. Şimdi bakalım bu ipten olacak mı?
Şarkı. Evet. En güzel şarkımız geliyor.
Ne en güzel şarkı?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hmm, kartondan el yapıyoruz.
Ee, bunu nasıl geçireceğiz şimdi?
Ben geldim.
Birazcık zor olacak. Aptekincim, hadi kalk ablacığım. Ee, şey yapalım baba. Ee, e, yapıştırıcı sürelim ucuna. En azından kolay geçer yapıştırıcıyla.
Olmaz. Normalde daha ince ip olması lazım.
Oldu mu?
Geçirdim sanki.
Ben. <laughs>
Ama bence artık elimize devam edelim. Hem az kaldı. Ben çok heyecanlıyım.
Hı.
Ee, oraya şu parmak ucuna iki kat ya da üç kat bant yapıştıralım bence.
Bakın.
Elimiz çok güzel oluyor. Tabii siz bunu e, daha güzel şeyle yapabilirsiniz. İple. E, bu ip daha sağlam olacağı için biz bundan yapmayı düşünüyoruz.
Bakın. Bu da sizin gibi like atın diyor.
Oo, like.
Böyle. Ama burası
Baba bu kağıt lazım mı?
Yok. Lazım.
Peki.
Oo çok fena serin. Ay. Çok fena serinlemiş.
Bakayım oldu mu? Vay, parmağım bir tanesi oldu.
<laughs> Ve ben keseceğim.
Hayır, şu an, şu anda kesmeyeceğiz. Bekle. Şu an kesmeyeceğiz.
Kesme. Dur bakayım.
Dur şunları da yapalım. Bak bir saniye. İzin ver bana.
Baba bakar mısın?
Alttan, alttan. Alt.
Tamamdır.
Abla alttan ver.
Şimdi
Al.
Evet. Oo, elimiz oluyor. Eğer bu elimiz olursa bir şey diyeyim mi?
Abla alttan ver.
Bu kadar uğraşmaya bir üç yüz elli bin, otuz beş bin like olabilir.
Abla alt. Abla alttan ver.
kaç yüz bin?
otuz beş bin like gelebilir değil mi?
Abla alttan ver şunu.